Şimdi genç bir kardeşimizi davet ediyorum alkışlarınızla. Seni bir tanıyalım. Gel abi azıcık sohbet edelim. Dün ben birazcık sohbet ettim. Birkaç tane böyle stajyer arkadaşımız var. Onlardan sen birisin. Kendini anlatabilir misin?
Öncelikle herkese merhabalar. Ben Onur. Burada staj yapıyorum. Hatta MAIN ekibinin içerisinde staj yapıyorum.
Ya Onur, bu özgüven <laughs> nereden geliyor? Yani ben burada staj yapıyorum. Burada bir sürü komutanımız var. Arkada mühendisler var. Türkiye'nin en zeki insanları bu tarafta. Şimdi ne yaptığınızın farkında mısın?
Yani farkındayım. Bence burada yapılan iş çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar değerli olduğunun farkında mısın?
Ya kesinlikle, özellikle hani Türkiye'nin bu yönde bir yapay zeka platformu geliştiriyor olması bence çok değerli bir olay. Aynı zamanda bu ekibin bir parçası olduğum için, bu işin geliştirilme sürecine birazcık da olsun katkıda bulunduğum için kendimi de çok şanslı hissediyorum aynı zamanda. Bunları söyleyebilirim.
Nasıl başladı bu kariyer yolculuğu? Yani bir kere böyle bir şey olacağını sen tahmin ediyor muydun?
Yok, tahmin etmiyordum. Ben staj için ilk buraya geldiğimde yani bu ekibe geldim. Gerçekten bu kadar hani kapsamlı, bu kadar özgün ve değerli bir projede hani yer alacağımı düşünmüyordum. Buraya katkı sağlayacağımı düşünmüyordum gerçekten. Hani buna katkı <laughs> verebildiğim için de gerçekten de çok mutluyum aslında.
Abi şu anda bir sürü izleyici online olarak da izliyor. Bu daha sonra da haber olacağı için çok geniş kitlelere ulaşacak. Onlara bir ipucu verir mi? İnsan kaynakları sana ne sordu? Sen ne söyledin? Kabul edildin buraya stajyer olarak. <laughs>
Yani aslında burada benim okulumun da avantajı oldu. Okulum sayesinde aslında buraya geldim ama tabii ki burada bana bu şansı sağladığı için öncelikle kesinlikle HAVELSAN'a çok teşekkür etmem gerekiyor. Onun haricinde hani ne bileyim, HAVELSAN benim hep gelmek istediğim bir yerdi ve buraya geldiğimde böyle değerli bir projede çalışmak gerçekten çok değerli benim için.
Abi evde ailenin yaptığın işten haberi var mı? Yani artık var da.
Yani çok ya artık var tabii de hani önceden hani sadece yapay zeka konusunda çalıştığımı söylemiştim.
Ne diyorlar mesela? Ne iş yapıyorsun sen? Gittin ne öğrendin diyorlar mı? Soruyorlar mı?
Ya genellikle onlar bana <laughs> güvendiği için çok da şey yapmazlar yani, sorgulamazlar beni ama hani anlattığımda bu olayın hani tabii onlar da kulaktan dolma bilgilerle bunlara sahip oluyorlar. Hani bu yapay zeka alanının önünün çok açık olduğunu ve bu tarz bir şeyin ülkemizde geliştiriyor olunmasının hani değerli bir şey olduğunu söylediler ve çok iyi bir şans yakaladığımı söylediler bana. Ben de bu şansı elimden gelince değerlendirmeye çalışıyorum.
Staj yapan bir kardeşim olarak sana şunu soracağım. Mesela sosyal medyada biz bu başarıları paylaşınca bazen yorumlar geliyor. Bu yorumlar olumlu oluyor, olumsuz oluyor. Onlar bu ekibi nasıl etkiliyor?
Bu ekibi aslında ben olumsuz yorumların hani çok da etkilemediğini düşünüyorum. Çünkü ekip ne yapacağını biliyor kesinlikle. Yani o konuda yolları çizilik durumda. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Olumlu yorumlar tabii ki de her insanda, her ekipte olduğu gibi olumlu yorumlar herkesin hoşuna gidiyor.
Ama hani bu gelen yorumların sosyal medyada özellikle hani ben de takip ediyorum sonuçta bir genç bir insan olarak sosyal medya kullanıyorum.
Destek önemli değil mi?
Evet, yani tabii ki de sonuçta burada yapılmaya çalışılan özgün bir iş ve hani buna destek olmak en azından moral olarak hani ben çok önemli olduğunu düşünüyorum bunun.
Evet. Abi bu arada ben senin kariyer yolculuğunda çok kısa bir sürede iş teklifi alacağını düşünüyorum Havelsan'dan.
Estağfurullah.
İlk maaşın için bize bir söz verebilir misin? <laughs> Islatıyor muyuz abi?
Tabii ki de.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Alkışlarla ben seni yerine uğurluyorum. <clears throat>